Yer bana bir eğlence.
Geldi yine başımın belası.
Bursalıdır aslım, Hacivat'tır adım. Bizim kara gözü her yerde ararım. Aman bana bir eğlence.
Seni gidi utanmaz adam. Ne diye sabah sabah penceremin önünde bağırıyorsun?
Kara gözüm seni ararım.
Şimdi oraya gelirsem başını yararım.
Kara gözüm evine gelen böyle mi karşılanır?
Ya nasıl karşılanır?
Hoş geldiniz, safalar getirdiniz denir.
Soframı getirdin. Hani nerede? Hemen getir de yiyelim.
Ne sofrası kara gözüm. Hele aşağıya gel de senle biraz konuşalım.
Bekle Hacı Cavcav, geliyorum hemen.
Karagözüm,
Söyle Hacı Cavcav'ım.
benim dedemden bir bahçe kaldı. Bu bahçeye kavun ektim, domates ektim, patlıcan ektim.
Ee, ee, bereketli olsun.
Günlerdir adım adım geziyorum. Bahçemin tamamının ne kadar olduğunu bulamıyorum.
Neye?
Bana bir yardım eder misin?
Hacı Cavcav, sen şaşırdın mı? Ben ilkokula bile gitmedim. Ben hesap kitabı bilmem. Ama Menteş Ortaokulu'na giden bir kızımız var Zümra. İstersen ona söyleyelim, hesaplasın.
Yardım eder mi?
Etmez olur mu? Seve seve hem de. Onun için çocuk oyuncağı.
Hadi, hadi çağıralım o zaman.
Zümra.
Zümra.
Konumuz rasyonel sayılarda problem çözme. Hazır Hacivat'ın da bir sorusu varken bu soruyu beraber çözelim. Hacivat bahçesinin 5'te 3'üne kavun ve 15'te 4'üne patlıcan, kalan 180 metrekarelik alana da domates ekmiş. Bizden bahçenin tamamının kaç metrekare olduğunu bulmamızı istiyor. Bu problemi çözerken ilk yapmamız gereken şey kavun ekili alan ile patlıcan ekili alanı toplamamız lazım. Yani 3 bölü 5 ile 4 bölü 15'i toplamamız lazım. Ama paydalarını da eşitlememiz lazım. Bunu 3 ile bunu da 1 ile genişletmemiz lazım. 3 kere 3 9, 3 kere 5 15, 1 kere 4 4, 1 kere 15 15. Topladığımızda 13 bölü 15 yapıyor. Bu da kavun ekili, kavun ve patlıcan ekili alan eşit. Bahçenin tamamından kavun ve patlıcan ekili alanı çıkarırsak domates ekili alanı buluruz. Yani 15 bölü 15'ten 13 bölü 15 çıkaracağız. 12, 2 bölü 15. Bu da domates ekili alan. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken birincisi aynen kalır, ikincisi ters çevirip çarpılır. Yani 180 aynen kalacak. 2 bölü 15 ters çevirip çarpacak. Yani 180 çarpı 15 bölü 2. 2 ile 180 çarp sadeleşir. 90 çarpı 15 1350 metrekare. Bu da Hacivat'ın bahçesinin tamamına eşit.